Çektirdin mi? Nereden çektirdin sen bunları?
Arkadaşlar lütfen.
Sayın Bakanım, sayın milletvekillerim, sayın valilerim, sayın komutanlarım, sayın kaymakamlarım, ilçe belediye başkanlarım, kamu kurum ve kuruluşlarının çok değerli yöneticileri. Kayak turizmi, kanyonları, şelaleleri, yaylaları, bakır madenleri, 170 kilometre sahil şeridi, Türkiye'nin ağaç ihtiyacının üçte birini karşılayan ormanları, sarımsağı, pirinci, kuyu kebabı, etli ekmeği, pancar pekmezi, bandırma, tirit, çekme helva gibi yöresel tatlarımız birçok özelliğiyle keşfedilmemiş güzelliklere sahip ama bozulmamış bir Kastamonu. İşte bu Kastamonu'yu Bursa ve Bursa halkıyla tanışmak ve tanıştırmak için karşınızdayız. 4 gün sürecek bu etkinliklerde 173 stand kurulmuş olup il dışından yaklaşık 1000 kişinin konaklama, yeme içme harcamaları da Bursa ekonomisine bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bursa'daki Kastamonular olduğu kadar diğer hemşeri dernekler için de bir ilk ve örnek etkinlik olacaktır. Amacımız iki kent arasında kardeşlik köprüsü kurmak, her iki el arasında ticari ve turizm işbirliğini arttırmaktır.
4 gün sürecek bu etkinliğin hazırlıklarına bir yıl önce başladık. Çok yoğun bir tanıtım dönemi geçirdik. Sayın Bakanım, yoğun programınıza rağmen aramızda olmanızdan onur duymaktayız ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Ayrıca bu etkinliğe emeği geçen her iki ilimizin milletvekillerimiz, valilerimiz, komutanlarımız, kaymakamlarımız, bütün bürokratlarımız, federasyon ve konfederasyon başkanlarımız, sivil toplum örgütlerine, basınımızın çok değerli temsilcilerine, çok uzak yollardan gelen gönül dostlarımıza saygılarımızı sunuyoruz. Nisan 2013'te buluşmak ümidi ve temennisiyle saygılarımı sunuyorum.
Çok benzer buluyoruz. Kastamonu'da zamanında Osmanlı'nın bir eyaleti, Bursa'da Osmanlı'nın başşehri ve geleneklerimiz, göreneklerimiz, hatta ahşap binalarımız, eski binalarımız birbirine çok uyuyor. Ama biz Kastamonu hala da Osmanlı zamanındayız. Siz Türkiye'nin en ileri ili noktasına geldiniz. İnşallah <laughs> biz de buradaki Kastamonularla beraber sizlerle birlikte bu kalkınmanın içinde olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Öztosun'a teşekkür ediyoruz ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kastamonu Belediye Başkanı Sayın Turhan Topçu'yu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, çok değerli valilerimiz, Sayın Protokol, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Osmanlı'nın iki güzel şehrini ve iki güzel şehrin iki güzel insanlarını bir arada görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Osmanlı'ya başkentlik yapmış Bursa, yine Osmanlı'nın eyaleti Kastamonu. Bu etkinlikler, bu yakınlaşmayı bir kere daha perçinleyecek. Ben Kastamonu Belediye Başkanı olarak burada bulunmaktan dolayı duyduğum memnuniyetimi ifade ediyorum. 4 gün boyunca sürecek olan etkinliklerde emeği geçen, hizmeti geçen herkesi kutluyorum. Katılımınızdan dolayı herkese şükranlarımı ve saygılarımı arz ediyorum.
Sayın Topçuoğlu'na da teşekkür ediyoruz ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kastamonu Valisi Sayın Erdoğan Bektaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Başbakan Yardımcım, değerli saygıdeğer Bursa Valimiz, değerli milletvekillerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz, değerli katılımcılar, bugün Bursa'dayız. Kastamonu'dan geldik. Bursa'da Kastamonu günlerinin birincisini yapmaya çalışıyoruz. Sayın Başbakan Yardımcım, duyduk ki Bursalılar Kastamonu'yu görmemiş. Getirelim Bursa'ya sunalım dedik. Bursalılar da sağ olsun gönüllerini bize açtılar. Onlara teşekkür ediyoruz. Ve bu günlerin hayırlı, başarılı geçmesini diliyor. Günlerin bu aşamaya gelmesine emeği geçen herkese de teşekkür ediyor. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Bursa Valimiz Sayın Şahabettin Harput Beyefendi'yi de konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başbakan Yardımcım, değerli milletvekillerim, sevgili valim, kıymetli misafirler, Kastamonu'dan gelmiş güzel insanlar, değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor ve hoş geldiniz diyorum. Kastamonu gerçekten hepimizin çok sevdiği, tarihiyle, kültürüyle, turizm zenginlikleriyle, insanların güzelliğiyle ülkemizin müstesna köşelerinden bir tanesi. Şu anda da Kastamonu'nun başında gerçekten Bursa'da çok başarılı hizmetler vermiş bir valimiz ve belediye başkanımız, çok güzel yöneticiler var. Ben size çok teşekkür ediyorum. Bursa'da Kastamonu'yu görmeyenlere bir nevi davetiye getirdiniz. Kastamonu'nun güzelliklerinden bir demet sunuyorsunuz. Kastamonu'yla Bursa'yı bir kez daha bir araya getirip bütünleştiriyorsunuz, kaynaştırıyorsunuz. Bu güzellik inşallah dalga dalga büyüyerek devam edecek ve daha ileride inşallah daha hızlı büyüyecek, daha hızlı bütünleşeceğiz. Bu birlikteliğin yeni güzelliklere kapı açmasını diliyorum. Emeği geçen tüm Kastamonuları, Bursalıları, dernek başkanımızı, belediye başkanlarımızı, valimizi kutluyorum. Milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygıyla sizleri selamlıyorum.
Sayın Valimizden bir dakika kalmasını rica ediyoruz. Kastamonu Valisi Sayın Erdoğan Bektaş'ın Sayın Valimize bir hediyesi olacak.
Evet efendim. Sayın Valim. Sayın Valim. Efendim, Sayın Valim. Sayın Valim.
Aşağıdan çekin, bozuyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz ve tensip buyurdukları takdirde konuşmalarını yapmak üzere Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç Beyefendi kürsüye davetini arz ederim.
Sayın Valilerim, değerli milletvekili arkadaşlarım, belediye başkanlarımız, sevgili Bursalılar, Kastamonu'dan gelen misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinize saygılar sunuyorum. Cumanız mübarek olsun. Hepinize hayırlı günler. Efendim çok mutluyum. Kastamonu Tanıtım Günlerinin açılışında sizlerle birlikte olmaktan çok sevinçliyim. Arkadaşlarım davet ettiler. Çok güzel bir hazırlık yapılmış. Biraz sonra da Kastamonumuzun meşhur halk oyunlarından birkaç tanesini izleyeceğiz. Sonra açılış yapılır. Benim başka programlarım da var. Oraya gideceğim. Ama ilk fırsatta 4 gün devam edecek olan bu Kastamonu fuarımızı da ziyaret edeceğim. Kastamonu'ya gidememiş olabilirsiniz. Yani Ankara'dan bile karayoluyla gitmek biraz zor ve zahmetli. Son yıllarda hamdolsun bölünmüş yollarla bu zahmetli gidiş biraz kolaylaştı. Ben Kastamonu'ya birkaç defa gittim. Birisinde helikopterle gitmiştim, meclis başkanıydım. Birkaç defa da karayolundan gittim. Hem Karabük üzerinden hem Ankara-Çankırı üzerinden Kastamonu'ya ulaşmak mümkün. Ama eğer zahmetli görüyorsanız da, vakit alacak bir yolculuk gözüyle bakıyorsanız da her şeye değer. Anadolu'muzun en güzel beldelerinden birisi Kastamonu'dur. Tarihiyle, kültürüyle, manevi yapısıyla, insan unsuruyla fevkalade görülmeye değer Anadolu'muzun güzel şehirlerinden birisidir. Kastamonu bir evliyalar şehridir. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri başta olmak üzere hepsi ruh dünyamızın, manevi hayatımızın en büyük zenginliklerini ortaya koymuş çok değerli insanlardır. Milli mücadelede en yararlı hizmetleri yapan illerimizin başında Kastamonu gelmektedir. Burada gençlerimiz var. O günlerin kıyafetleriyle. Benim de İnebolu'ya ilk gidişim oranın fahri hemşerisi olmak suretiyle İstiklal Madalyası aldığı gündü. Çok güzel gösteriler yapmışlardı. Heyamola heyamola diye hepimiz coşkuyla, sevinçle bu törende bulunmuştuk.
İnebolu ve diğer ilçelerine de Tosya'yı da, Taşköprü'yü de, Aracı da vesile oldu, ziyaret ettim. Pırıl pırıl Anadolu insanıdır. Gelenek ve göreneklerine bağlı, inancına bağlı, Anadolu'muzun tertemiz kalmış bakir topraklarından birisidir. Tarımda da iyidir, sanayide de inşallah iyi olacaktır. Bütün kamu yatırımlarımız Kastamonu'ya çok şükür gelmektedir. Eğitimiyle, sağlığıyla, ulaşımıyla Kastamonu'yu artık mutlaka görmek isteyeceksiniz. Oradaki dostlarımızı kucaklamak isteyeceksiniz. Bir defa el sanatlarıyla meşhurdur. O günlerde gittiğimde Şerife Bacı'nın da kim olduğunu sormuştum. İstiklal mücadelesinin örnek simalarından birisidir. Bir kadın olarak, bir hanımefendi olarak, bir bacımız, annemiz olarak Şerife Bacı'nın İstiklal mücadelesinde gösterdiği o büyük hizmetleri, yararlılıkları da şükranla anıyoruz. Ona da milli mücadelenin bütün şehitlerine de selamlarımızı, dualarımızı, rahmet dileklerimizi sunuyoruz. Değerli Kastamonlu kardeşlerim, Bursa'da böyle bir tanıtım günleri yapmayı iyi ki düşündünüz. Buna ihtiyacımız vardı. Bursa'da tarihimizin, kültürümüzün en güzide beldelerinden birisidir. Bütün varlıklarımıza burada şahit olabilirsiniz. Padişahlarımız, Osmanlı dönemi, onun öncesi, Cumhuriyet dönemi, Bursa'nın her sokağında bir maneviyat büyüğümüzü aynen Kastamonu'da olduğu gibi tarihimizin en renkli simalarını ve mücadelenin en yoğun, en kesif buluştuğu günleri görebilirsiniz. Çok mutlu olacaksınız. Kastamonu ile Bursa'yı bugün kucaklaştırıyorsunuz. Çok iyi yaptınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu 4 gün sürecek olan tanıtım günlerinin de başarılı olmasını diliyorum. Bütün milletvekili arkadaşlarıma, onların şahsında Bursa'mıza gelip yerleşmiş veya Bursa'mızı ziyaret ediyor olan Kastamonu kökenli kardeşlerime, yurttaşlarıma selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Ev sahipliği yapan Büyükşehir Belediye'mize de, Sayın Valimize de çok teşekkür ediyorum. Bursa ve Kastamonu birlikteliğinin ebediyete kadar sürmesi dileğiyle hepinizi tekrar sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Bakanımızdan bir dakika kalmasını rica ediyoruz. Kastamonu Milletvekilimiz Sayın Mustafa Gökhan Gülşen'in Sayın Bakanımıza hediyesi olacak.
Bir alkış yapın ya.
Sayın Protokol, saygıdeğer konuklarımız, programımıza Kastamonu İnebolu Belediyesi Hayyamala, Cide Belediyesi Sarı Yazma ve Tosya Halk Oyunları'nın gösterileriyle devam ediyoruz.
İnebolu!
Koşlarca.
Bismillah'la başlayalım. Biz bu işi işleyelim. Bu yıl burada kışlayalım. Molla yamo. Molla yamo. Molla yamo. Bir gemim var boyu uzun. Gider yazın gelir güzün. Molla yamo. Bir gemim var gabya bağlar. Gabyadan göründü dağlar. Yari gördüm gönlüm ağlar. Molla yamo. Molla yamo. Molla yamo. Salim Yesa, Yesa, Salim Yesa, Yesa, Salim Yesa, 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 Yesa. Alt bırak. Gel.
Salih nereye kaçtı? Salih abi. Politikacının duasına bakmayın siz. Gene birisi dua eder.
Kalabalıktan gelemedi herhalde. Kusura bakmayın.
Ya Salih Sayın şuradaydı. Nereye kayboldu adam? İsmail Bey. Ya gelsene kardeşim. Salih Sayın sen değil misin?
Mustafa Bey nerede kaldı?
Hala Mustafa diyor.
Herkes çekebilir arkadaşlar. Biraz daha geri çekilirseniz herkes Biraz daha geri gidin.
Salih bir kısa dua mı yapacak? Evet, Türkçe çok kısa.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rabbel alemin. İki il insanlarımızın buluşmasına vesile olan bu programı rızana uygun olarak hayırlı mübarek eyle. İnsanlarımızın kalbine muhabbet, ülfet nasip eyle. Kardeşlik hukukuna riayet etmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, rızana uygun şekilde yaşayıp rızana uygun şekilde huzuruna gelen bahtiyar kullarından eyle. Evlatlarımızı ve bütün ümmeti Muhammed'i rızana uygun eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.
Madem dua ettin. Biraz daha geri gidelim. Valimiz nerede orada? Tamam mıyız? Hazır mıyız?
Sayın Bakanım.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah ya Allah. Sayın Bakanım buraya da bakar mısın? Baktım. Hadi bir alkış yapın, kestiğimizi bilsin.
Evet, şimdi bu Bursa'da.